Selam. Geçen hafta doğum günümü kutladım. Öncelikle yolladığınız hediyeler için çok teşekkür ederim. Ancak çok büyük bir heyecanla hediyelerinizi açtığım için video çekmeyi ya da videoda açmayı unuttum. Bunun için de özür dilerim ayrıca. Onun yerine 26. yaşımın şerefine size ufak bir 26 şey videosu çekmeye karar verdim. Her zaman uykuyu tercih edin. Uyku her şeyden önce gelmeli. Kesinlikle benim gibi olmayın. Günde 4 saatten kesinlikle daha fazla uyumanız lazım. Değişiklik korkutucu olabilir ancak değişiklik güzeldir ve değişikliğe kucak açmayı öğrenmek gerekir. Ailenizle ve sevdiklerinizle kesinlikle daha fazla zaman geçirin. Hiçbir şey yapamıyorsanız zaman zaman onları görüntülü konuşmayla aramayı deneyin. Eğer uzaktaysanız bu onları çok sevindirecektir. Ara ara yaptığınız şeylere mola vermek güzeldir. Sadece çok fazla mola vermemeye dikkat edin. Düzenli spor kesinlikle sizi daha iyi bir moda sokacaktır ve sağlığınız için daha iyi. O yüzden spor yapmanızı tavsiye ederim. En sevdiğim sözlerden bir tanesi practice makes perfect. Kesinlikle deneyim ve tecrübe kazanmanız lazım bir şeyi mükemmel yapabilmeniz için. O yüzden denemeye devam. Seyahat etmek inanılmaz bir deneyim. Eğer yapabiliyorsanız tatillerinizi hiç görmediğiniz, ziyaret etmediğiniz bir yere gidecek şekilde ayarlayın. Seyahat etmek için ihtiyacınız olan her şey ufak bir bavula sığabilir. Zaten o bavula sığmayan eşyalar aslında hiç ihtiyacınız olmayanlardır. Herkes sizden hoşlanmayabilir ve bu normal bir şey. Asla annenizi arayıp yardım istemek için yeterince büyümüş sayılmazsınız. Anneler her zaman hayat kurtarır. Çikolata kesinlikle dünya dışı bir lezzet. O kadar seviyorum ki her yerde ufak zulalarım var. Ufak Hershey Kisses, Toblerone olsun, dark çikolata. Dağınık olmak sıkıntı değil. Eğer aradığınız şeyi bulabiliyorsanız. Ki ben bulamıyorum. O da birazcık benim için sorun yaratıyor. Zaman zaman bir şeylere ara verip kendinize zaman ayırmanız gerekmektedir. Bunu unutmayın. Kesinlikle her zaman gülümseyin. En çok yakışan aksesuar bir gülümseme. Yeni tatlar denemek size uygun olmayabilir diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak kesinlikle yanılıyorsunuz. Aralarında hepsi güzel olmasa da çok güzel yemekler tadacağınıza ve bunları yeni favorilerinize ekleyeceğinize eminim. Planlama kesinlikle başarının anahtarı. Yani plansız olup da başarılı olabilirsiniz ama çok daha dolambaçlı bir yol. Planlama her zaman daha kolay ve daha güvenilir. Her şey arkadaşlarla daha güzel. Kesinlikle.
Hoodie'ler kesinlikle hayat kurtarıcım. Başarısızlık bundan ders çıkarabildiğiniz sürece sıkıntı değildir. Kim ne derse desin, asla oyun oynamak için yaşlı değilsiniz. Her yaştaki insan oyun oynayabilir. Ne zaman ihtiyacınız olacağı belli olmaz. O yüzden elektronik eşyalarınızın şarjı olduğundan emin olun. Her zaman şarj edin. Çok sevdiğim bir insanın bana söylediği bir söz. Öğrenmeyi bırakırsan büyümeyi bırakırsın. Asla öğrenmekten vazgeçmeyin. Her zaman başucunuzda bir kitap bulundurun. Yatmadan önce kitap okumak gerçekten rahatlatıcı ve biraz da uyku getirici bir deneyim. Peluşlar inanılmaz hediye. Özellikle de para olanlar. Son olarak daha öğrenecek çok şeyim var. Şimdi bu güzel günün tadını çıkarmaya hazırlanıp dışarı çıkıyorum. Başka bir videoda ya da yayında ya da herhangi bir yerde görüşmek üzere.